Evet gençler, Sindirim Sistemi 3 adlı videomuzda tekrar karşınızdayım. Bu dersimizde besinlerin emilimini göstereceğim ve sindirimi tamamlamış olacağız bu 3 dersimizde. Şimdi bakın besinlerin emilimi. Arkadaşlar besinlerin sindirimi nerede tamamlanıyordu? İnce bağırsakta tamamlanıyordu, değil mi? İnce bağırsaktan sonra nereye gider besinler? Kalın bağırsağa gider. İnce bağırsaktan kalın bağırsağa gitmeden önce bir işlem gerçekleşmesi gerekiyor. Çok önemli bir kilit işlem. İşte besinlerin emilmesi gerekiyor. Emilim deyince ne gelecek aklınıza biliyor musunuz arkadaşlar? Yani burada besinlerin emilimi deyince kana emilim gelecek. Kana ya da lenfe. İkiye ayrılıyor zaten emilim. Yani biz bunu kana geri kazandırma olarak ifade edeceğiz. Tamam mıdır? Zaten eğer emilim olmazsa biz yediğimiz besinlerden hiçbir şekilde faydalanamayız zaten. Şimdi o zaman besinlerin sindiriminden sonra bunlardan faydalanmak için kana geçmesi gerekir. Tamam mıdır? Emilimin yeri özellikle ince bağırsaklardır. Şimdi sindirilen besinlerin %90'ı ince bağırsaklardan emilir gençler. Şöyle ince bağırsaklardan emilir. Tamam mıdır? İnce bağırsağın üst bölgelerinde sindirim, alt bölgelerinde ise daha fazla emilim gerçekleşir. Şimdi ince bağırsağın yüzeyini artıran neler vardı? Şöyle parmaksı çıkıntılar neydi onlar? Hatırlayalım bir. Villus ve mikrovilluslar değil mi? Şöyle yazıyorum. Villus ve mikrovilluslar. Ne olacak arkadaşlar? Bu villus ve mikrovilluslar sayesinde besinler ya difüzyon ya da aktif taşımayla kana emilecek. Tamam mıdır? İşte bu villus ve mikrovilluslarda emilen besinler, tamam mıdır? Bu şu kısımlarda göstereceğim. Kılcal damarlar var. Burası kan kılcalları mesela. Burası da lenf kılcalları. Bu villus ve mikrovilluslar sayesinde emilen besinler kan kılcalları ya da lenf kılcallarına geçerek hop ne olacak? Vücuda kazandırılmış olacak. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi iki yollu emilim var. Bir kan yolu ile emilim, bir de lenf yolu ile emilim. Şurası kan yolu ile emilim arkadaşlar. Şöyle kan yolu ile emilim. Arkadaşlar bakın şurası kapı toplar damar. İlk önce bir isimlendirmesini yapayım size. İnce bağırsak ile karaciğer arasında. Tamamdır. Şöyle karaciğer diyorum. Kapı toplar damar. Karaciğerin üstünde bulunan damar ise arkadaşlar karaciğer üstü toplar damar ya da karaciğer toplar damar da geliyor, fark etmez. Karaciğer üstü toplar damar yazıyorum ben. Şöyle ben biraz hani sınır koydum şöyle. Burası gençler kalbin sağ kulakçığına girecek olan nedir? Alt ana toplar damar. Tamam mıdır? Şimdi isimlendirmesini yaptım. Kapı toplar damar, karaciğer üstü toplar damar ve alt ana toplar damar. Burada bu kan yolunda 3 tane temel damar var bilmemiz gereken. Şimdi bakalım. İnce bağırsakta biliyorsunuz ki besinlerin monomerleri var. Nedir onlar? Hemen yazalım şuraya. Amino asit. Mesela glikoz, fruktoz değil mi?
Mesela B vitamini, C vitamini ya da A vitamini, D, E, K vitamini. Yani aklınıza ne gelirse, mesela yağ asidi var. Değil mi arkadaşlar? Mesela gliserol var. Şuraya sığdırabilirsem yazalım. Gliserol var. İşte bunların dediğim gibi kalın bağırsağa gitmeden önce hop emilmesi gerekiyor. Şimdi işte kan yoluyla arkadaşlar neler emiliyor? Hocam bunlardan hangisi emiliyor derseniz. Arkadaşlar suda çözünen bileşikler emiliyor. Nedir? Bunlardan hangileri suda çözünür? Bak öncelikle suda çözünen nedir? Glikoz. Doğru mudur? <clears throat> Mesela amino asit. Mesela fruktoz. Mesela galaktoz. Değil mi arkadaşlar? Mesela arkadaşlar başka ne olabilir? B ve C vitaminleri. Şöyle B ve C vitamini. Doğru mu? Evet, bunlar ne olacak? Kapı toplardamara gelecek. Kapı toplardamarından sonra nereye gelecek? Karaciğere. Karaciğere gelince mesela fruktoz karaciğere geldi. Fruktoz karaciğere neye çevrilecek? Kan şekeri olan glikoza çevrilecek ki daha sonra arkadaşlar fruktoz ne şekilde kana tekrardan karaciğer üstü toplardamara verilsin? Glikoz olarak karaciğer üstü toplardamara verilsin diye. Tamam mıdır gençler? B, C vitamini dedik, işte glikoz dedik, amino asit dedik. Bunlar neyle taşınıyorlar? Kan yoluyla taşınıyorlar. O zaman ince bağırsak ile karaciğer arasındaki damarın adı neymiş? Kapı toplar damarmış. Daha sonra arkadaşlar karaciğere geldiler bunlar. Karaciğerden sonra nereye gidecekler? Karaciğer üstü toplar damara. Sonra alt tane toplar damarıyla kalbe gelecekler. Kalpten de arkadaşlar biliyorsunuz ki dolaşım sisteminden akciğere gönderilip akciğere temizlendikten sonra tekrar kalbe gelip hop vücudun biliyorsunuz ki vücudun her bir kısmına artık işte bacaklar olur, göz olur değil mi arkadaşlar? Duyu organları olur. Her bir kısmına pompalanacaklar aort ile. Devam edelim gençler. Şimdi o zaman burası neymiş? Burası kan yoluyla gerçekleşen emilim. Bir de lenf yoluyla emilim var. Arkadaşlar lenf yoluyla ne ya da neler emilir? Şimdi ilk öncelikle size lenfin kısımlarını anlatayım. Bakın şunlar, şurası kan kılcalları ise şurası lenf kılcalları. Tamam mıdır gençler? Bunlar ne oluyor? Emiliyor. Nereye geliyor arkadaşlar? Şöyle ben mesela ne çizmişim buraya? Lenf düğümleri çizmiş. Şöyle yuvarlak yuvarlak lenf düğümleri diyorum. Tamam mıdır? Gençler lenf düğümlerinden sonra ne vardır? Peke sarnıcı şöyle karnımıza doğru. Daha sonra ne vardır arkadaşlar? Göğüs kanalı. Solumuza doğru konumlanmaya başlar. Göğüs kanalından sonra nedir? Sol köprücük altı. Sol köprücük altı.
Toplar damarı. Gençler sonra ne vardır? Kalbin sağ kulakçığına girecek olan üst ana toplar damar vardır. Peki arkadaşlar şimdi bakalım lenf ile neler emilir? Arkadaşlar şöyle gösteriyorum bir saniye. Kan yolu ile bu suda eriyenler nedir işte glikozdur, aminoasittir, suda eriyenler taşınırken lenf yolu ile neler taşınır? Lenf yoluyla arkadaşlar yağda eriyen bileşikler taşınır. Peki nedir bu yağda eriyenler? Yağ asidi olur mu? Olur. Gliserol olur mu? Evet, yağ asidi ve gliserol olur. Ama arkadaşlar yağ asidi ve gliserol taşınmadan önce bir paket haline getirilmesi gerekiyor. Protein kılıf denen böyle özel proteinlerle, tamam mıdır? Sarmalanmış bir kılıf. İşte biz bu kılıfa ne diyorduk? Hatırlıyorsunuzdur kesinlikle. Şilomikron diyorduk. Tamam mıdır? Şöyle gösteriyorum. Şilomikron diyorduk. Şilomikron haline dönüştükten sonra ne yapar? İşte lenf toplar damarlarına geçer. Sırasıyla karın bölgesinde bulunan lenf toplar damarlarının bulunduğu işte peket sarnıcı, değil mi? Göğüs kanalı. Sonra nedir? Sol köprücük altı toplar damarı, üst ana toplar damar ve kalbin sağ kulakçığına gelir. Şimdi o zaman ince bağırsaktan gelen glikoz ile, tamam mıdır? Yağ asidi nerede karşılaşır? Sağ kulakçıkta karşılaşır. Peki lenfin kana karıştığı ilk yer neredir arkadaşlar? Sol köprücük altı toplar damarıdır. Bunu da bu şekilde biliyorsunuz zaten. Devam edersek arkadaşlar emilim bu şekilde. Tabii ki de mesela şöyle sayfayı yana kaydırıyorum. B ve C vitaminleri nerede taşınıyordu? Suda eridikleri için kan yoluyla taşınıyordu. A, D, K vitaminleri nerede taşınacak? Lenfte taşınacak. Tamamdır. A, D, E ve K vitaminleri, K vitamini lenfte taşınacak arkadaşlar. Besinlerin emilim bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi gel gelelim size bir ufak bir şey daha vermem gerekiyor. Şimdi bakın ince bağırsak. Tamam mıdır? Açlık ve tokluk durumlarını anlatacağım. Arkadaşlar ince bağırsak mesela diyelim ki karnımız tok. Diyelim ki ince bağırsaktan şöyle kapı toplar damarına, teorik olarak yazıyorum. Kapı toplar damarına 100 tane glikoz geçti diyelim. Tamam mıdır? Şöyle 100 tane glikoz geçti. Kanda olması gereken glikoza diyelim ki atıyorum mesela arkadaşlar. Kanda da olması gereken glikoz değeri 20 glikoz. Şöyle normal glikoz yazıyorum. Şöyle kafamdan yazıyorum bunları. Normal glikoz olması gereken değer 20 glikoz diyelim. Şöyle 20 glikoz. Kişi tok mu? Tok. Değil mi? Tok. 100 tane glikoz kapı toplar damarıyla nereye geliyor? Karaciğere geliyor. Karaciğer ne yapacak arkadaşlar? Hani normalde 20 tane olması gerekiyor yani. Bunun işte 80 tanesini atıyorum ne yapacak? Depo edecek. Doğru mu arkadaşlar? İşte ne şeklinde depo ediyor? Glikojen şeklinde depo edecek. Peki şu karaciğer üstü toplar damara gençler.
Kaç tane glikoz geçecek? 20 tane mesela glikoz geçecek. O zaman mesela size sorarlarsa ki tokken glikoz nerede fazla derse kapı toplar damarında fazla diyeceksiniz. Şöyle kapı toplar damardaki glikoz karaciğer üstü toplar damardakinden, tamam mıdır? Karaciğer üstü toplar damarındakinden fazladır. Peki karaciğere giriş yapan damarın adı nedir? Karaciğer atar damarıdır. Arkadaşlar şimdi bu 20 glikozun hepsi komple geri dönmeyecek tabii ki de. 4'te 1'i geri dönecek. Nedir arkadaşlar? Mesela 5 glikoz ise karaciğere karaciğer atar damarıyla girecek. O zaman tokken glikoz durumlarını kıyaslayınız derse ne yapacağız? Bu şekilde kapı toplar damar, karaciğer üstü toplar damar ve karaciğer atar damar şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi hemen açken glikozun durumunu çizeyim size hızlı bir şekilde. Şöyle hemen 2 dakikada çizelim. Şöyle karaciğer, tamam mıdır? Şu kapı toplar damarı, şu ince bağırsak, karaciğer üstü toplar damarı şöyle gelsin gelsin gelsin. Şu da karaciğer atar damarı. Hemen isimlendirme yapıyorum. Kapı toplar damarı. Şurası karaciğer toplar damarı. Şurası nedir? Karaciğer atar damarı. Tamamdır. Şu da karaciğer. Mesela kişinin karnı aç. Şimdi ben size az önce ne demiştim? Mesela kafama göre bu sayısal değerleri veriyorum demiştim. Mesela diyelim ki tokken 100 tane glikoz vardı ya hani. Bizim normal glikoz değerimiz kaçtı? 20. O zaman hani 80 tanesini buraya ne yapmış karaciğer? Depo etmiş değil mi? Burada o zaman depoda 80 tane glikoz var. Şimdi o zaman açken 80 tane glikoz. Tamam mıdır? Nereye verilecek? Hop. Karaciğer toplar damarına verilecek değil mi? Şöyle 80 tane glikoz diyorum. Kişi aç yani şöyle aç. Yani çok az da 2 tane de glikoz olsun. Çok aç karnı. Şöyle 2-3 tane de glikoz var. Çok yok. O zaman arkadaşlar açken glikoz oranını kıyaslayınız dersi size. Ne olacak? 80 tane glikoz işte kalbe gidecek, kalpten vücuda gelecek değil mi? Yine 4'te 1 geliyor karaciğer atar damarına. Mesela 20 glikoz da karaciğer atar damarına geldi. O zaman açken glikoz oranını kıyaslarsak nedir? Açken glikoz nerede fazladır? Karaciğer toplar damarda, yani karaciğer üstü toplar damarda. Sonra karaciğer atar damarda. Tamam mıdır arkadaşlar? Şöyle karaciğer atar damar. Daha sonra ise en az ise arkadaşlar kapı toplar damar diyoruz. Bunlar çok önemli. Yani bilinmesi gereken konular bunlar. Yani bilinmesi gereken kısımlar. Şimdilik arkadaşlar benim vereceğim sindirim ile ilgili konular bu kadar. Diğer derslerimizin konularında görüşmek üzere.